Hikmet dersleri, her işin ehli başkadır. Günümüz insanı ilmi ve fenni sahalarda haklı olarak ehli ihtisasa müracaat etmektedir. Bu hassasiyeti dini meselelerde çok daha fazlasıyla göstermesi gerekirken ya kendi aklıyla yetinmekte yahut bu sahada ehliyetsiz kişilerin sözlerine itibar etmektedir. Halbuki dinde ehil olmayan kişi başka sahalarda mütehassıs bile olsa sözü dinde hüccet olamaz. Mesela bir doktor tıp ilminde ne kadar terakki ederse etsin sözü mimarlık ilminde delil kabul edilmez. Bu sahada ona müracaat edilmez. Hakikat böyleyken mücerret akıl ile kavranılması mümkün olmayan imani, Kur'ani ve dini hakikatlerde insan ne kendi aklına güvenebilir ve ne de bu sahada ehil olmayan kimselerin sözüyle hareket edebilir. Bu hususta ona düşen dinde ehil zatlara bizzat müracaat etmek yahut onların yazdığı eserlere başvurmaktır. Bunu yapmayanlar çoğu zaman kendi arzularını, vehim ve hayallerini fikir ile iltibas etmekle aldanır ve hakikatten uzaklaşırlar.